Hatay Çevlik'te bulunan Kanal Mağarası'nda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gerçekleştirilen kazılarda Homo neanderthal çocuklarının dişleriyle benzerlik gösteren azı dişleri bulunmuş. Bu dişlerin sahibi olan insan türü Enver Bostancı tarafından Homo sapiens çevlikiyensis olarak isimlendirilmiş. Kanal Mağarası'nın yakınlarında bulunan İncili Mağara'da gerçekleşen kazılarda ortalama elli yaşlarında olduğu düşünülen bir insana ait çene, ayak, parmak gibi birçok farklı kemik bulunmuş. Enver Bostancı bu fosilleri de Homo neanderthaller ile karşılaştırmış ve Kanal Mağarası'nda bulduğu fosille aynı isimde sınıflandırarak Homo sapiens çevlikiyensis olduğunu belirtmiş. Hatay Samandağ'da bulunan Üç Ağızlı Mağarası'nda bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Angela Minzon'un öncülüğünde başlatılan ve bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Erksin Güleç tarafından yürütülen kazılarda Homo sapiens ve Homo neanderthal dişlerine benzerlik gösteren on dokuz kadar diş, bir üst çene ve kafatası parçaları, taş aletleri, kemikten ve deniz kabuklarından yapılmış süs aletleri bulunmuş. İnsanlar tarafından ortalama kırk bin yıl öncesinde yoğun bir şekilde kullanıldığı tespit edilen mağarada ayrıca yaban öküzü, alageyik, kızılgeyik, domuz,